Herkese merhaba arkadaşlar. Sports Classico ekranlarına hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle Galatasaray Ajax maçını değerlendireceğiz. Videoyu izledikten sonra kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Şöyle bir şeyle hemen başlamak istiyorum. Galatasaray'ın iki birlik mağlubiyetiyle sonuçlandı maalesef ki Ajax karşılaşması. Burada aslında konuşulacak çok fazla şey var ama eğer sezonun en başına gidersek, en başta en temel olarak konuşmamız gereken şey bu olduğunu düşünüyorum çünkü. Şimdi iki sene şampiyon olmuş bir teknik direktörün ve bir takımın öncelikle hedefi, yani artı bir hedef koyarak ilerlemesi lazım ya bir takımın. İşte lig şampiyonluğu, örnek veriyorum, ondan sonra Avrupa, ondan sonra Şampiyonlar Ligi, işte Süper Kupa vesaire vesaire gibi hedefleri olması gerekiyor. Ve Galatasaray iki sene üst üste şampiyon olduktan sonra ve formatın da değiştiği bilindiği için Galatasaray işte veya Fenerbahçe gibi takımların böyle Real Madrid veya işte bu tarz takımların altında ezilmek yerine böyle bir lig olduğundan dolayı puan kazanma şansı oluyor yani bu formatta. Direkt Avrupa şampiyonluğunu hedeflediğinde Okan Hoca ve yöneticiler söylüyordu. Fakat bunu e, anlamak için çok akıllı olmaya gerek yok. E, bu kadro derinliğiyle, bakın kadro kalitesinden bahsetmiyorum bile. Zaten kadro kalitesi ve maliyeti olarak yenildiğimiz veya berabere kaldığımız takımlardan daha yüksek bir değere sahibiz. Orası ayrı bir konu. Ama bu kadro derinliğiyle hem lig hem Ziraat ve hem Avrupa'nın götürülemeyeceği belliydi. Ve yönetimin bu işi berbat etmesi üzerine, yani son dakikalara kadar transfer yapılmaması ve belli ihtiyaçlara cevap verememesi sonucunda en son işte Jakobs alındı mesela. E, Jakobs kronik sakat ki Galatasaray'ın doktorunun da bunu söylediği de bizzat biliniyor. Yani son anda kronik sakat bir adamı alıyorsun. İşte Salah'ı alıyorsun, kadroya yetiştiremiyorsun ki yeterliliği zaten ortada. Jelert'e dokuz milyon veriyorsun. Galatasaray taraftarı olarak seviyoruz ama şöyle mücadele ettiğinden seviyoruz. Fakat çok büyük bir yetenek mi şu an daha hiçbir meziyetini görmedim. Çok koşuyor, çok hızlı ama fizik olarak yetersiz. Oyun içinde de bence bazı belli başlı hatalar yapıyor. Yani Galatasaray yönetimi aslında Okan Hoca'nın kucağına bir bomba bıraktı sezon başında ve Okan Hoca bununla mücadele ediyor. Fakat Okan Hoca'yı burada korumayacağım. Çünkü kendi çıkıp yönetimi bizzat kendisi korudu. Ki tamam, dışarıya karşı bunu yapmak gerekir bazen. Hani çıkarsın, arkasında olduğunu belli edersin ve hani birlikte motive olarak söylenmek yerine, bahaneler bulmak yerine motive bir şekilde işte lige hazırlanırsın, Avrupa'ya hazırlanırsın. Buna lafım yok. Fakat burada yönetimde galiba şöyle bir sorun oluşmuş anladığım kadarıyla. Berkan şimdi sol bek, Okan Hoca oynatıyor, becerebiliyordu. Yani bu son maçı saymıyorum. Berbat bir performans sergiledi zaten. Zaten sol bekimiz var olarak mı düşünüyorlar artık? Yani Jakobs'a Berkan. Zaten Jakobs tırnağı acıyor. İzinli şey Çıkmıyor maça. Öksürüyor, maça çıkmıyor. İşte artık sebepleri saçma sapan sebepleri var. Ki kronik sakat bir adam. Sağ bekte Kaan Ayhan'la oynuyoruz. Asla kendi mevkisi zaten değildi. Yavaş yavaş devşirildi ama o kadar çok sağ bek oynadı ki artık zaten bunun normal mevkisini sağ bek olarak görüyor herhalde artık yöneticilerimiz. Ve yani açıkçası şu an konuşulanlar işte Morata vesaire falan konuşuluyor ama bizim acilen bir sağ beke ihtiyacımız var. Bir sol beke ihtiyacımız var. Orta sahaya takviye ihtiyacımız var. Ve en çok değinmek istediğim konu Yunus Akgün'ün böyle oynayacaksa eğer, ya böyle oynamasının sebebi, daha doğrusu böyle oynamasının sebebi bu sözleşme koşulları vesaire ise, almak istediği paraysa yollayın gitsin abi. Burası Galatasaray camiası, koskocaman bir camia. Gerçekten Yunus Akgün'ün eline bakmamalı. Yani zaten kadro öyle vasat durumda ki maalesef şu anda Yunus Akgün sakatlanıyor. Sakatken bile oyundan çıkaramıyoruz. Saçma sapan müdahale yapmaya korkuyor mesela o sakatlığın verdiği şeyle. Yelert'i alıyoruz sonra yerine. Yani bu kadar manasız bir kadro dinamiğimiz ve kadro derinliğimiz var. Ama yine de Galatasaray hiçbir zaman böyle işte para için, yani para tabii ki futbolcunun hakkı bu arada, oynuyor ve belli bir para hak ediyor. Buna lafım yok. Ama ben Galatasaray'ın evladıyım. Biz burada bas bas bağırıyoruz işte Yunus Akgün, Barış Alper bunlar Galatasaray'ın evladı. Sadece kazanmak için oynuyorlar vesaire diye. Onun karşılığı bu olmamalı. Yani senin sözleşme işte uzatmaman veya sözleşme istediğin paraları bulamaman yönetimle senin aranda. Ne Galatasaray taraftarı bunun ceremesini çekmek zorunda, ne senin e, ters kanadında oynayan Barış Alper kaç kilometre koştuğu belli değil. Mertens otuz yedi yaşında senden çok koşuyor. Gabriel Sara tek başına top oynuyor. Bu adamlara senin yaptığın ihanettir. Sen doğru düzgün topunu oynamak zorundasın. Bak Osimhen üç tane bana göre net pozisyon kaçırdı. Bir tane kornerden bir kafa vuruşu var. Bir Barış, Barış Alper'in direkt adrese teslim attığı bir kafa topu var. Hadi bir de Abdülkerim'in ona önüne attığı, hani karşı karşıya kaldığı pozisyon var. Şimdi Osimhen bunları atsa gerçekten maçın seyri bambaşka olacak. Çünkü rüzgarı arkana alacaksın. Bunları atamadığı için maçın seyri değişiyor evet, ama yine de sen Osimhen kaçırıyor da olsa, çünkü bayağı bir performans göstererek, çaba göstererek koşuyor, basıyor, ediyor. Yani senin bu performansla Osimhen boşken senden top istediğinde ona dönüp el hareketi yapmana veya sitem etmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü gerçekten orada düşüp kalkmışsın zaten. Vücudunu tam toplayamamışsın. Osimhen de içeride bomboş. Hatta sonra daha sen tam Yunus Akgün topa vurmadan Mertens de içeriye koşuyor. Yani gol attırmak istese eğer veya daha doğrusu maçın içine odak olsa Yunus Akgün zaten golü bulacak Galatasaray. E, en başta Osimhen'in bu kaçırdıkları, Yunus Akgün'ün işte maçın içinde hiç olmaması. Bu arada Torreira ile Mertens'i de beğenmedim. Mertens'i çok seviyorum biliyorsunuz. Yine etkili ortada vesaire oldu ama maçın içinde çok yoktu. Ve şöyle bir şey fark ettim Galatasaray'da. Torreira'nın Mertens'in attığı paslar çok isteksiz, yavaş, Galatasaray'ın kendi takım arkadaşlarına yetişmeyecek paslar oldu. E şimdi şöyle bir durum söz konusu. Galatasaray işte Bayern Münih'e, Tottenham'a vesaire vesaire önde baskı yaparak iyi bir performans sergiledi ve üç beş iki çıkarak yaptı genelde bunu. Ama şu an şöyle bir durum söz konusu. Galatasaray eskisi gibi önde baskı yapmıyor.
Önde baskı yapmak için yapıyor. Yani yapıyor gözükmek için yapıyor. Çünkü oyuncular gerçekten ne pas atan oyuncuyla koşmaya devam ediyor. Osimhen ve Barış Alper dışında o önde baskıdaki Mertens zaman zaman o da artık otuz yedi yaşında. Yani enerjisinin düşmesi veya her zaman aynı enerjide olmaması normal. E, bu oyuncular dışında önde baskıyı sağlıklı şekilde yapacak olan kişi yok. Icardi evet koşmuyor ama onun oyun bilgisi ve oyun zekası sayesinde o kadar doğru yerlerde duruyordu ki Osimhen'in önde baskısını mesela aşırı kolaylaştırıyordu. Fakat şu an basmayan Yunus Akgün'le bunu yapamıyorsun. Okan Hoca'nın dört kişi çıkmasının sebebi, yani dört defans hattıya çıkmasının sebebi Berkan, Abdülkerim, işte Davinson ve Kaan Ayhan. Hani hem atağa katkı verebilirsen hem de defans daha güçlü olsun diye. Bir kere Berkan ileriye hiçbir katkı veremedi. Hiçbir atakta görmedim. Yani Abdülkerim'i daha çok atakta gördüm. Abdülkerim'in Berkan'dan daha fazla ofansif anlamda hareketi var. Davinson Sanchez rakip takımın forvetiyle mücadele ediyor. Sürekli tek kalıyor. Orta saha önde basıyormuş gibi yaptığı için, bakın doğru düzgün bir baskı yok çünkü. Basıyormuş gibi yaptığı için Davinson Sanchez rakip oyuncu zaten golde de böyle oldu. Sırtına aldığında orta sahada bir alan boşalıyor. Ve rakip oyuncu Davinson Sanchez'i böyle arkaya götüre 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 bu alanı açtı. Ondan sonra yere düşerken bakın Galatasaraylı oyuncular yaptı bunu. O yüzden sitem ediyorum buna. Her şeye itiraz etmek yerine adam yere düşerken iki tane servis yaptı. Bunun biri gol oldu. Galatasaray ne yaptı? El var diye itiraz ediyor Galatasaray oyuncuları. Ortada boşta kalan bir top var. İtiraz ettiği için o topu alamadık ve Ajax atak yaptı. Topu geri kazanıp. Yani Galatasaray aslında böyle saçma şeylere Galatasaray oyuncuları takılıp maçın içinden de açıkçası koptular. Ama bunun en büyük sebeplerinden birisi önde baskıyı tam olarak yapamamak. Kaptığın topları da çıkışlarda sürekli kaybetmek. E doğal olarak önde baskı yaptığın için zaten geride çok fazla Galatasaraylı oyuncu yok. Ajax'ın çıktığı her pozisyon tehlike oldu. Zaten iki tane pozisyona girdiler ve iki gol attılar. He, bazı açıklamalar var. İşte çok pozisyona girdik, atabilsek farklı oldu vesaire vesaire. Ama arkadaşlar söz konusu olay bu değil. Niye bu değil biliyor musunuz? Ajax'ın şu an hani yirmi dördün altına düşme gibi bir durumu yoktu. Kazanmasa bile on puan ama avaraj olarak e, çoğu rakibinden üstündü. E, o yüzden çok bir tehlike yoktu ve Feyenoord maçı olduğu için de çok fazla oyuncuların hani yormak, riske atmak gibi şeyleri de yoktu ki sol kanattaki oyuncuları ilk yarıda sakatlanıp çıktı zaten. Ve sürekli yere yatıp hani sakatlanan oyuncuları da vardı. Zaman geçirmek için yapmadılar bunu. Hani gerçekten sakatlardı çünkü ilk yarıda bile yaptılar. Ama şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten Ajax öyle atmak için oynamadı. Atmak için oynasın iddia ediyorum Galatasaray bugün beş de yerdi. Yani ben bir ara bir pozisyon gördüm. Batshuayi içeride bomboştu ve ona top atılmadı. Yani Ajax çok rahat bir oyun oynadı. İki kere geldi, üç kere geldi, golünü attı gitti ki golde zaten bir tanesinde dediğim gibi orta sahalar nerede? Davinson'un işte adamı almış markajına. İndirdiği topta orta saha yok yardımında.
E Berkan yerinde değil. Kaan Ayhan doğru bir pozisyonda değil. E doğal olarak golü yiyorsun. Adamlar senin gibi beş tane gelip bunun birini anca atarsa atmıyor. Geldiğini atıyor. Ki bu forvetleri vesaire değil. Doğru pozisyonlarda doğru hareketleri tercih ediyorlar her zaman. Açığı da olsa, beki de olsa, orta sahası da olsa o golü buluyorlar. Çünkü temelde kazanmak, top oynamak var. Yatmak, süre geçirmek, oyunun işte topun oyunda kalma süresini düşürmek gibi anlayışları yok adamların. Burada temelde Galatasaray buralarda kaybediyor. İkinci pozisyonda da Berkan uzaklaştıramadı. Uzaklaştıramadığı için Galatasaray golü yedi. E şimdi abi sen o zaman dokuz milyon niye verdin Jelert'e? Ya bırak bak sol bek adam devşireceğini, çünkü pozisyon bilgisi örnek veriyorum yirmi yıl, on yıl, on beş yıl altyapılarda adam orta sahaya göre oynamış. Bekin pozisyon bilgisini tecrübe etmemiş adam. Berkan dediğin adam. Kaan Ayhan yine oyun bilgisi daha başka bir seviyede bence Berkan'a göre ama bizim bekimiz gerçekten Kaan Ayhan olmamalı. Yani Sacha Boey'dan nasıl Kaan Ayhan'a geldi? E sen eğer zaten üç stoper üç beş iki oynatacaksan zaten Yunus'la oynayamazsın. Hani Kaan Ayhan'ı öyle kullandın diyelim. E zaten Yunus'la oynayamazsın ki yine de bir stoper lazım üç üç beş iki veya üç dört bir bir oynayacaksan. E stoper alacaksın. Bir tane Barış Alper mesela kanat bek olabilir. Gerçekten de bu arada Galatasaray takımının eleştirilenler olmuş ama dün iki oynayan, iki tane iyi oynayan oyuncusu vardı. Gabriel Sara ve Barış Alper Yılmaz. Davinson Sanchez'in de defansif müdahaleleri. Bu kadar. Yani Galatasaray, koskoca Galatasaray on birinin sadece Sara'yla ve Barış Alper'le atak yapması gerçekten anlamsız. Torreira'ya sorumluluk almadı. Mertens'e sorumluluk almadı. Yunus Akgün tribini kime atıyorsa gitsin atsın, dışarıda atsın abi. Eğer Okan Buruk hocaysa ya sözleşmesini işte artık ya ki bence bu saatten sonra sözleşmesine falan da uğraşmayın. Satın abi, yerine güzel bir adam alın. Hatta varsa potansiyel olan genç bir adam koyun. Tribiyle nazıyla uğraşmayalım. Avrupa'ya gitmeye çalışacak bir adam olsun. Çalışacak bir adam olsun. Sağda koysun. beş maç oynayıp tripten tribe girmesin yani. Ben ki Yunus Akgün'ü beğenen biriyim. Oynadığı oyun tarzını beğenen biriyim. Adam eksilten işte dar alanda yetenekli bir oyuncu. Ama abi yani bu menajerle bu sözleşme işte tripleriyle gerçekten olmaz. E Barış Alper ne yapsın? Sahaya mı çıkmasın o zaman? Senden beş gömlek üstün top oynadı. Ki Barış Alper'i en çok eleştirenlerden biriyim. Çünkü fizik kalitesi, performansı çok üst düzey olabilecek seviyede diye eleştiriyorum. Yani o zaman herkes tribe girsin abi. Yapacak bir şey yok. Sen o Avrupa'da o sahaya çıktıysan eğer ve Galatasaray'ın evladıyım diyorsan doğru düzgün top oynayacaksın. Koşacaksın, çabalayacaksın. Olmaz olmaz. Buna lafım yok. Çabalarsın olmaz. Her zaman çabalayınca olacak diye de bir şey yok. Adamlar senden üstündür, olmaz. Ama sen çabalamadın. Dün Galatasaray'ın dediğim gibi oynayan bir Barış Alper'i sayabilirim. Bir Sara'yı sayabilirim. Galatasaray bundan mı ibaret? Yani Sara daha takıma bu sezon başı gelmiş bir adam. Ki çok eleştiriler olan bir adam. Ama dünyanın belki de gerçekten en iyi box to box oyunu yapan oyunculardan bir tanesi gibi oynuyor şu an. Hem defansif anlamda güçlü hem ofansif anlamda güçlü. Ataklarda da çok fazla kilit pas atıyor. Hatta bazen başka şeyler düşünerek de hamleler yapıyor ama bazı oyuncularımız karşılık veremiyor. Yani Sara ve Barış dediğim gibi mükemmeldi. Barış her driblinginde başarılı oldu. Pas atacak adam bulamıyor içeride. Bir de Osimhen var. Batshuayi'yi aldık oyuna.
Batshuayi neredeyse boş kaleye gol kaçırıyor. Abi Allah aşkına gönderin ya. Biz Galatasaray taraftarı olarak bunları izlemek zorunda değiliz abi. Ben Berkan'ı artık bekte görmek istemiyorum. dokuz milyon verdiğin Jelert'i koy bari ya. dokuz milyon niye verdin abi o zaman koymayacaksan? Oynasın, sol bek oynasın, en azından pozisyon bilgisi beke göre adamın. Hani beş on yıl tecrübe etmiş, ne kadar iyi kötü tartışırız ama en azından tecrübe etmiş. O topu uzaklaştıracağına eminim ben Jelert. Gerçekten Berkan maçın içinde yoktu. Abdülkerim birkaç tane uzun top attı vesaire ama ileri gitti. Bir şeyler yaptı. Yani Barış Alper'le anlaşamadılar. Ki Barış Alper abi sırtı dönük oynayabiliyor. Sırtı dönük oynayabiliyor Barış Alper. E yanına bir tane bek olur abi sırtına. Hani Tadiç'le Ferdi yapıyordu ya Fenerbahçe'de. Sırtını alır Barış Alper. Hızlı bir beki olsa belki önüne atar, pozisyon bulursun. Veya beki Barış Alper'in önünü boşaltır. Barış Alper hep iki kişiyle mücadele ediyor. Hem karşı tarafın sağ açığıyla hem sağ bekiyle mücadele ediyor. Ya açıkçası Galatasaray acilen takıma yeni kanlar eklemeli. Ve bence altmış beş milyon, bu çok eleştirecek bu lafım ama altmış altmış beş milyon Osimhen'e verileceğine Galatasaray'ın beş altı tane oyuncu alabilir. iki tane bek alır, bir tane orta saha alır, bir de yine iyi bir seviyede bir forvet alsın. dört beş tane transfer yapsın. Yoluna devam etsin. Osimhen evet kaliteli bir oyuncu fakat gerçekten bitirecek konusunda sıkıntılar yaşıyor. Maçın ilk dakikaları Osimhen o bulduğu pozisyonları gole çevirse zaten hiçbir şey kalmayacak. He, dün gerçekten üretkenlik konusunda bir sıkıntı vardı. Yani Barış Alper vesaire dışında kimse üretmiyordu ama yani yine de bir Batshuayi satılmalı. Bence Osimhen de altmış beş milyon verilir mi? Gerçekten bilmiyorum. Eleştirenler, kızanlar olacak ama bence gerçekten şu anda Galatasaray bunu vermek yerine daha doğru hamleler yapabilir gibi duruyor. Dediğim gibi ben Berkan'ı da Kaan Ayhan'ı da bek olarak görmek istemiyorum abi. İki tane bek alın. Bu adamlar bindirebilen, hem savunma hem hücum yapabilen bekler olsun. Yani eğer önde baskı kurgusu yapacaksan buna göre transferler yap. Önde baskı yapmayacaksan buna göre transferler yap. Ama bir an önce elini çabuk tutup Galatasaray'ın transfer yapması ve bu oyun mentalini değiştirmesi gerekiyor. Rakibi de A Z Alkmaar veya Midtjylland olacak Galatasaray'ın. Yani ilk sekizi gerçekten A Z Alkmaar maçıyla, Rigas Skola maçıyla, Dinamo Kiev maçıyla gerçekten hediye ettik. Umarım playoff maçında da elenip yine evimize dönmeyiz. Yani şu andaki oyun gerçekten iç açıcı değil. Avrupa'da bunun affedileceğini düşünmüyorum. Playoff'ta böyle giderse yeniliriz. Galatasaray'ın bir an önce transfer yapıp bunları takıma adapte edip yeni bir oyun kurgusu veya yeni bir heyecan takımda artık yaratıp bunu yöneticiler mi yapıyor, Okan Buruk mu yapıyor, prim mi veriyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Çünkü kombineler tam, formalar satılıyor, sus çıkarıyorsunuz, alıyoruz, bilmem ne yapıyorsunuz, alıyoruz. Yani o yüzden artık Galatasaray yönetiminin gerçekten elini taşın altına koyması gerekiyor. Okan Hoca'nın da elini taşın altına koyması gerekiyor. Özellikle Galatasaray oyuncularının Avrupa'da özellikle Galatasaray oyuncusu olduğunu bilerek Galatasaray ahlakıyla oynaması gerekiyor. Oynamayanların da gönderilmesi gerekiyor. O yüzden abi Galatasaray umarım dediğim gibi Avrupa'da İnşallah playoff'ta elenmez. Biz de Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş maalesef elendi ama Galatasaray, Fenerbahçe'yi Avrupa'da ileri seviyelerde inşallah izleriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.